Bu videoda çok enteresan ve gizemli bir yerdeyim. Neredeyim? Bizim çektiğimiz simülatör videolarının e, simülatörlerini yapan yerdeyim, üretimhanedeyim. Simülatörün falan halini görünce sizlerle paylaşmak istedim. Önce şuradan izlemediyseniz simülatör videosunu bir izleyin. E, o simülatör işte bu simülatör. Daha doğrusu bu o simülatör olacak. Bu perde kaç çap- metreydi abi çapı?
beş metre.
İşte bu perde beş metre çapında, işte kokpit tam bunun ortasına geliyor ve gerçekten uçuyormuş hissiyatını yaşıyoruz burada. Şimdi bu ana gövdesi simülatörün. Böyle tek tek yapıyorlar ve Lego gibi daha sonrasında birleştiriyorlar. Şu anda yerde bir Airbus A üç yüz yirmi kokpiti yatıyor aslında burada. Şu parçanın burayla çok alakası yok ama burada her köşede bir şey var. Bu bir başüstü paneli. Bunu neyle kullanacağız abi?
Onu bir eğitim setinde kullanacağız.
Eğitim setinde kullanacak. Oks- Oksijen maskeleri duruyor mu içinde?
Havacılıkla ilgili.
Oksijen maskeleri de içerisinde. Bir başüstü panelinin içi. Yani oksijen maskeleri
Normalde tüp de var orada. Hani güvenlik için o sökülmüş tabii.
burada normalde tüpü de var. Her yolcu koltuk sırasının tüpü kendisine ait. Şimdi burası çok güzel. Ben buraya sık sık geliyorum, ziyaret ediyorum. Henüz daha beni kovmadılar. Teşekkür <laughs> ediyorum kendilerine. Her köşede bir uçak parçası bir şey var. Mesela şunları göstereceğim. O ne abi?
Koltuk.
İskeleti mi?
Evet, bu aslında bir demo ama aşağı yukarı böyle bir şey. Sırt kısmı, işte oturma kısmı.
Bu gerçek mi yoksa şey mi? Sizin yaptığınız demo mu?
Bizim ürettiğimiz.
Sizin burada ürettiğiniz. Bu arada bütün parçaları neredeyse burada üretiyorlar. Ama bunlar gerçek uçak parçası. Mesela bu uçağın bir herhalde iki üç milyon dolarlık mıydı? T L miydi? Demin konuşuyorduk.
Tam biz de bilmiyoruz ama böyle bir parça.
<laughs> Yine pahalı bir parça. Başka ne varmış burada? Yine uçak parçalarından. Bunlar gerçek bu arada. Sizlere şunları göstereceğim. Bakın burada simülatörün e, overhead panel dediğimiz işte yukarıdaki tuşların, yani baş üstündeki pilotların tıkladıkları, bastıkları butonlar, tuşlar vesaire hepsi burada. Bunları da yine birleştirdikleri zaman ortaya bir simülatör çıkıyor. Bunların hepsi burada üretiliyor hemen hemen. Ee, var mı buraya burada sizin üretmeniz bir şey bu dolapta abi?
Yok, onlar Airbus. Şurada Beechcraft. Hemen göstereyim. Bu Beechcraft'ın parçası.
Hı hı. Bu da yine sizin değil mi?
Evet.
Vallahi elinize sağlık, her şeyi yapmışsınız. Bu da Airbus'un overhead'in, bakın A P U.
Light.
Bu bizim kullandığımız simülatörde de bunun aynısıydı değil mi?
Evet.
Bu o muydu acaba? Değil değil mi?
Yok, o değil de aynısı.
Hemen bu tarafa döndüğümüzde bu gerçek bir uçak koltuğu.
Evet.
Hangi uçaktan çıkma?
Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz.
Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüzün gerçek uçak pilot koltuğu. Kemerleri çalışmıyor ama.
Biz yapım aşamasında bunlardan faydalanıyoruz.
Abi emniyet kemerin dirençle kandırmışlar mı?
Şöyle.
<laughs> Şimdi açtık mı?
Biliyorsunuz pilotlar oturdukları zaman kendilerini hem bacak arasından hem omuzlardan her yerden belden bağlıyorlar. Bu şekilde. Şurada da ben esas hazine şurada arkadaşlar. Buraya gele gide öğrendik. Şimdi bu dolapta hem gerçek uçak parçaları var hem simülatör için üretilmiş olanlar var ama simülatör için yaptıklarının hepsini burada yapmışlar. Şimdi abi sen yanıma gel, seni göstermiyoruz şimdi gizemli abimiz ama bu ne? Cessna'nın mixture kolu. Cessna videolarında. Ya bana bir tane Cessna yapabilir miyiz? Uçuşlara başladığım zaman eğitimde kendi Cessna'mda çalışayım uçuşlarda.
İnşallah yetiştireceğiz. İnşallah.
Ama yanımızda bir pilot lazım gerçi yine. Güven Hoca'ya buradan sesleniyorum. Hocam Cessna'da çalıştır beni lütfen. otuz yedi üç yüz yirmi ile uçtuk onunla. Şimdi burada evet Cessna'nın mixture kolu. Bu tiller Airbus'un tiller'ı.
Evet.
üç yüz yirminin tiller'ı değil mi? Çünkü Boeing'inki biraz ben buradayım diye. Aynen bak. Boeing'in tiller'ı bu. Daha büyük. Kokpiti Airbus'tan daha küçük bence ama parçaları Airbus'tan daha büyük. Ya da parçalar büyük olduğu için mi kokpit daha daralmış acaba? Her şey kocaman kocaman.
Olabilir. Parçalar büyük.
Ortada lövye. Şimdi mesela bu da Boeing yedi yüz otuz yedinin. Bunun adı ne abi? F S miydi?
Nefis.
Bak her şeyi biliyorum artık. Ama bunlar simülatör için üretilmiş parçalar. Şimdi burada yapıldığı için, e, şey simülatör için üretildiği için ne derler? Gerçeğine görünüm olarak benziyor ama tabii ki içi gerçek parçayla alakası yok. Yani bu çiplerden ve kablolardan oluşuyor. Bu da Boeing'in zannedersem saati. Boeing'in saati değil mi bu?
Evet. Boeing'in M I P X var.
Şu arkada bir F M C görüyorum ama şimdi buna da kızıyorlar F M C deyince. Ama Boeing'dekilere F M C deniyor. Bu Boeing değil mi?
Evet. Boeing.
Abi simülatörde bu arada her şey bu F M C'den kodlanıyor. Yani öyle hani açayım da bilgisayar menüsünden falan yapayım yok. Yani rota gir.
Rüzgar, sıcaklık, yakıt, ağırlık,
Aynen. Herhangi bir mouse'la klavyeyle müdahale yok yani. Simüle-, gerçek işte buradaki gibi simülatörlerde.
performans ayarları,
Burada da bir Airbus A üç yüz yirminin, bunun adı neydi abi?
F C U.
Yani bu otomatik, otomatik pilot. <laughs> Yani bu otopilotun falan yönlendirildiği yer. Burada Boeing'le benzerlikler şurası. Mesela Boeing'in şu F S'teki işte map, V O R, flight plan, işte burada da ölçeklemesi falan var. Bunları böyle pıtır pıtır oynuyoruz simülatörde. Şurada da weather radar'ın, daha doğrusu işte öndeki ekranda görünen bilgilerin değiştiği yer. Burada da onlar burada. İşte ölçeği buradan yönetiliyor. Şuradan da işte ekranda ne olacağı vesaire. Bunlar da yine o ekrandaki gelecek bilgilerin seçimi. Otomatik pilot bir. Bu da şey Airbus A üç yüz yirminin iniş takımı. Bak ne kadar kibar şu. Hemen Boeing yedi yüz otuz yedininkini görmüştüm ben şurada. Onun ya-, yanına koyacağım. Bu da Boeing yedi yüz otuz yedinin. Bak al. Şimdi Airbus zarif uçak yapıyor diyorum. Bana kızıyorlar ondan sonra. Boeing yedi yüz otuz yedinin bir de şeyi var. Orta pozisyonu var. Bunda yok.
Aynen öyle. Bu arada burada side stick gördüm ben. Onu çekeceğim. Henüz kurulu değil ama bizim simülatörde kullandığımız side stick bu değil mi abi?
Evet.
Bunun kapağı yok. Tetiği de yok. Burada tetiği var. İşte kuleyle ya da A T C ile konuşulacağı zaman tetiğe basıp konuşuluyor. Bir taraftan da şöyle. Şurada da düğme var. Buna basınca da şey kontrolü alıyor ya da şey yapıyor. Kontrol veremiyor. Gerçi sadece alıyor.
Alıyor.
Bir de otopilot off muydu bu?
Aynen.
Bak on puanlık uzmanlık sorusu sordum. Şimdi simülatör kurulu olmadığı için.
Otopilotu evet. Disengage.
Aynen. Burada da yine ne var başka? Bu ne Cessna lövyesi ha?
Cessna.
Abi şundan bir tane toplayalım hakikaten bana ya.
İnşallah.
Çok özendim. Bu tarafta ne var? Bakın işte her videoda sorduğunuz abi bu ortada dönen yuvarlak zımbırtılar ne? İşte onlar bu. Bu ne? Trim aparatı. Bunları da burada yapıyorsunuz abi. Vallahi elinize sağlık ama bu şundan iki tane alabilir miyim ben evde çay servisi için? Böyle bir hatıra olur. Ha? Çok güzel değil mi? Bence tam kahve tepsisi gibi şöyle. Bir havacı için. Ofise istiyorum bundan abi iki tane.
Take off channel yazalım ortasına.
Take off channel yazalım şöyle. Logomuzu basalım. Siz de isterseniz çekilişle verelim arkadaşlar size iki tane. Şimdi burada gerçek bir şeyler görüyorum sanki. Peki bu ne? Oksijen maskesi abi bu. Şunu bir yardım eder misiniz? Acaba sizden rica etsem. Oo, bir de şey.
Tek hamlede çıkarmak için.
Normal pilotun kullandığı oksijen maskesi. Bu komple sarıyor. Bunlar ne? Aa, bu gerçek mi?
Evet.
Bir Airbus A üç yüz yirmi değil mi? E bu simülatördeki çok benziyor buna. Elinize sağlık.
Aynen.
Aynısını yapmışsınız yani. Hatta şunu şöyle kurunca set tıs tıs diye ses çıkıyordu. Benim o videoda en son arkadaşlar Güven Kaptan'la yaptığım Airbus A üç yüz yirmi uçuşunda videonun en sonunda çektiğim park freni işte. Evet, güzel. Set. Bence çok güzel indi var. Bunlar da gerçek. Aa bak, kokpit kapısını göstereyim size. Kokpit kapısının daha doğrusu kontrolünü. Ee, uçuşta bunu pilotlar lock, unlock yap şey lock yapıyorlar. Özür dilerim. Herhangi birisi geldiği zaman da işte kameradan bakıyorlar ekrandan ve işte açacaklarsa unlock yapıyorlar. Onun dışında bir de şunu gösterecektim ben size. Az önce gösterdiğim yerde yatan simülatörün ona nazaran daha kurulmuş versiyonu. Yani ama bu Boeing yedi yüz otuz yedi. Bu lövyeler Cessna lövyesi. Tabi üretimhane olduğu için her şey iç içe. Bunlar Airbus A üç yüz yirmi koltuğu. Bunlar yedi yüz otuz yedi lövyesi mi abi? Vallahi ellerine sağlık ya. Çok güzel. Yani bak bu tarafta da bu simülatörün iç döşemeleri var. Yani öyle orijinaline uygun olsun diye. Bu beyazlar Cessna simülatörünün arkadaşlar. Yani bu bir sol yanı. Yani şöyle olsa. Şurası burun tarafı. Şu zannediyorum tavanı. Bu da şu kokpitin dış tarafı da böyle görünüyor.
Tabii bu şu anda olduğum yere perde geliyor. Yani burası bir fabrika gibi çalışıyor ve ben buraya her geldiğimde sağ olsunlar beni idare ediyorlar, kovmuyorlar. Ee, bunun gibi her köşede bir simülatör parçası, işte bir şeyler vesaire. İstanbul Anadolu yakasındayız bu arada. Fiyatta anlaşırsak şu benim uçuşlar başlamadan bir Cessna simülatör istiyorum abi.
İnşallah. Anlaşırız kolay.
<laughs> Sağ olasın. Evet arkadaşlar, sorularınız varsa yorumlara bekliyorum. Bu arada istediğiniz parça varsa bana yazın, hallederiz. Buradan abi bir Boeing lövyesi, işte bir Airbus Size D falan aramızda hallederiz. Siz yorumlara yazın. Havacılıkla kalın. Bak burada da yine bu ne, bu hangi uçağın abi?
Airbus üç yüz yirmi.
Çözüm yazıyormuş kocaman.